Kıymetli meslektaşlarım, 2018 yılı Eylül ayında Hamur Tapu Müdürlüğü'nde Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü'nün e-arşiv projesi kapsamında arşiv çalışmasına başladım. Projeye başladığımda arşiv dosyalarının durumu bu şekildeydi. Çalışmalarımıza ilk önce işlem evraklarının ayıklanmasıyla başladık. Bu süreçte 28.500 civarında kadastro tutanağı, 14.000 civarında işlem evrakı, 4.000 civarında tescil istem belgesi ayıklandı. Yapılan çalışmalarda evraklar titizlikle incelenerek türlerine göre tasnif edildi. Tasnif işlemi tamamlanan 14.000 civarındaki evrakın tamamına barkodlama yapıldı. Bu işlemler yapılırken vatandaş talepleri de titizlikle incelenerek herhangi bir gecikmeye mahal verilmeden karşılandı. Yapılan ayıklama ve tasnif çalışmaları sonucunda işlem evraklarının içinden çıkan 4000 civarında tescil istem ve TAKPİS sistemine taranmayan 2013 yılı öncesi resmi senetler e-arşiv projesi kapsamında e-tarama üzerinden TAKPİS sistemine taranarak bölge müdürlüğü personellerimiz tarafından ciltlenerek düzenli hale getirildi. 766 sayılı Tapulama Kanunu'na istinaden kadastrosu tamamlanan 22 birime ait 8700 civarında eski kadastro tutanağı fotokopi makinesinde taranarak bilgisayara kaydedildi ve TAKPİS sistemine yüklemesi yapıldı. Arşivimizde bulunan kompakt dolaplara birimlere ait adreslemeler yapıldı.
Yine bu proje kapsamında kadastro tutanakları birim, ada, parsel bazında tasnif edilerek 66 sayılı kanun ve 3402 sayılı kanuna göre kadastrosu tamamlanan 51 birime ait 28.571 adet kadastro tutanağı TAKBİS sistemine entegre edildi. Müdürlüğümüzde mahkeme kararına göre tescil edilen taşınmazların mahkeme dosyaları yine yeni sistemdeki kutu klasöre sığmadığı için bu dosyalar bölge müdürlüğünden temin ettiğimiz manuel giyotin makinesi ile kenarları kesilerek yeni klasörlere aktarıldı. Yapmış olduğumuz bu çalışmalarda düzenlemiş olduğumuz bu klasörlerin sırtlarını elimizle yazmış olduğumuzdan bunlar için bilgisayar ortamında standart sırtlıkları hazırlayarak dosyalarımıza taktık. Kompakt dolapların dışına ve dolap içerisindeki adreslemeler ve dosya sırtlık çalışmalarımızı yaptık. Yapılan çalışmalar esnasında desteğini esirgemeyen Sayın Bölge Müdürümüz Hakkı Yetişir ve nezdinde tüm Bölge Müdürlüğü personeli arkadaşlarımıza, yine ara ara ihtiyaç duyduğumuzda malzeme desteğinde yardımlarını esirgemeyen Ağrı Tapu Müdürü Metehan Bey'e ve Tutak Tapu Müdürümüz Mecit Bey'e, çalışmalarda emeği geçen İşkur personellerimize ve özellikle müdürlüğümüz personelleri Cevdet Yiğit, Tuğçe Can ve Kasım Şedallar'a şükranlarımı sunuyorum.
Hamur Tapu Müdürlüğü'nde 28.500 adet tapu kütük entegrasyonu %100 olarak tamamlanmış, 4000 adet tescil istem resmi senet belgesi TAKBİS sistemine entegre edilmiş ve ciltlenmiş. Toplam 28.571 adet kadastro tutanağı, bunlardan 8.700 tanesi 766 sayılı kadastro kanununa göre düzenlenmiş kadastro tutanağı TAKBİS sistemine entegre edilmiştir. Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü'nün 173. kuruluş yıl dönümüne ithafen 21 Mayıs 2020 tarihi itibariyle müdürlüğümüzdeki e-arşiv çalışmalarında sadece 14.000 civarındaki işlem evrakının sisteme entegre işlemi kalmış olup müdürlüğümüz personelleri teşekkür yazısı ve birer küçük hediye ile ödüllendirilmiştir. Sizleri yapmış olduğumuz çalışmaların son haliyle baş başa bırakıyorum.